Yemeden çıkıyor mu?
Nereye ya?
Tuvalete çıkayım Geleyim mi diyor.
Niye ishal diyor?
Yok. İshal var, makrofaç tuvalet sulandılar diyor.
Çünkü bir şey yemiyor. Neye çıkacak diyor.
Ee, yemek yemezsen ne yapacağım baba?
Amin ya.
Allah. Armin'de.
Su böreği alalım.
O börekten alayım mı?
Hiçbir şey istemiyorum.
Annem yapsın annem. Annemi götüreyim yarın börek yapsın.
Ne kadar çok konuşuyorsun.
Annemi götürme diyecekmiş.
Şu Armin de ara ara.
Tamam.
Allah Allah.
Hiç mi bir şey istemiyor?
İstemiyor oğlum.
Evet.
Para kızım.
Hı.
Evet. Evet.
Hiç yok.
Baba en güzel Enes'i bıraktım sana.
<laughs> Ben de razı değilim de.
Evet. Evet.
Başımdan aldı.
He baba. Vallahi bak biz de kafa dinleriz he. Annemle birlikte su böreği açarız, hemen ertesi günü getiririz söz. Böyle açıklığı hemen kapatırız biz.
Nasıl biliyorsun?
He baba.
Daha iyisin.
Aynen ya. Dün çok şeydi ya.
Sen öyle değil zannediyorsun ama dün hiç gözünü açamıyordun baba.
Dün konuşmuyordun bile baba.
Rengin, mengin bir tuhaftı. Bugün rengin düzelmiş. Bak gözünü açıyor.
Kendine gelmişsin, konuşuyorsun.
İnşallah.
Dün konuşmuyordun ya.
Kendine gelmişsin. Dün çok kötüydün.
İnşallah.
Bugün iyisin.
Gözünü açamıyordun sen be.
Maşallah.
Maşallah maşallah.
Bugün iyisin. Rengin de düzelmiş.
İnşallah.
Babaannem dedi, modern isabetler. Ak var ya. <laughs>
Ekmek elder.
Benim şiirim sen oğlum.
Evet.
Hı?
Benim şiirim.
Yersin yersin birkaç gün sonra
Acık ben şimdi sen balık böreklerini yer misin?
İnşallah. Canım istemiyor. Midem bulanıyor. Midem bulanıyor içiyor.
yersin ya. Şimdi o bak şeyde içti ya, bak hemen etkiledi bak.
Hı.
Çam kozalağını içirdi Gökçe.
Hı.
Bak hemen nefes alması bile düzeldi. Bak sen onu biraz kullan.
İnşallah.
O sana etki eder ha.
Nefesini rahatlatır. Çekmiş, resim çekmiş.
Enes sen de yat yanına. Yat sen de yat yat yat. Yat.
Aferin ben ya. Allah Allah.
Niye baba o şey değil.
Ya hiç yaptın mı? Ee, ha görecek onu ya.
E ne var altını açacaksın dökeceksin. Neyi görecek?
Tamam daha doğmamış annem gelir.
Baba çocukları özledin mi?
Özlemem olur mu dedim ya.
Bir gün oldu dur birkaç gün olsun.